Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Eren arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Clash Royale'e başlıyoruz. Yeni bir serimiz Clash Royale arkadaşlar. Clash Royale baştan birinci bölüm yani Clash Royale'de. Arkadaşlar hiç beklemeden ilk savaşımızı atalım. Evet, son aşama sıra diyor arkadaşlar. Ben videodan önce biraz oynadım. Oyunda bir tecrübem var mı? Var. Oynuyordum yani, eskiden oynuyordum. Biraz iyi oynuyordum. Şöyle şövalyeyi tanklayacağız artık tepeden. Minyonları da atayım. Aga yapma, okçularımı öldürme be. Aga. Botla oynuyoruz zaten biliyorum da. Yaratıcı. Şöyle bir slasher atalım, onların hepsini bir halleder o. Dev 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 dev. Dev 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 dev. Dev attık arkadaşlar, tanklasın. Şuradan duvar yıkıcıları da salladık mı? Mis gibi olur. Yok ya. Bu mokule mefta. Evet, şimdi birazcık iksirimizin dolmasını bekleyeceğiz. Şimdi gel. Şimdi gel sen. Şimdi gel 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 gel. Şövalyeler şövalyelerle savaşsın. Tamam, alırız alırız. Şöyle minyonları da tepeden atalım. Evet arkadaşlar. Şimdi işte mevzu başladı. Bir yandan bir sağdan bir soldan geliyor vallahi ya. Oy, bunlar neymiş? Atsam mı? Atmayayım. Hadi neye odaklayacağız? Tamam, onlar öldü de. Şövalyesi de ölsün. Vur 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 vur. Sen şuradan duvar yıkıcılar bir gitsin hemen. Orayı bir iki dakikada patlatıversin. Atma ok. Ah be, ah be. Çok sinir oldum ya. Biraz iksir de olsun. Şu an hiçbir şey yapamaz o bana. Heh, şimdi tamam. Şimdi tükürdüm. Gel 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 gel. Gel gel gel. Bu bir anya bir gonya gidiyor bu ya. Oraya okumu attım. Duvar yıkıcılarımı da attım. Hadi minyonlar da gitsin oraya. Lan ok atıp duruyor ya, sinir oldum. Easy boy. O kule de gitti easy. Artık hemen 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 ataklara çıkmamız gerekiyor oraya. Okçularımı da salladım ben oraya. Güzel mi? Şuraya şu ağaç dibine atmam gerekiyordu. Yanlış bir hata yaptım. Hemen okçularımı salladım. Ondan sonra hadi öldürebileceğim mi? Ok salladım. Arkadaşlar ondan sonra bir top şey gönderdik mi? Top diyorum ya. Ama o benim kulemi alırsa aslında alamaz zaten.
Boom. Kazandık. Son aşamayı da bitirdik. Arkadaşlar 4 dakika olmuş bile bir savaşı bitiresiye. Evet. Şöyle açmaya başlayalım. Bu arada Brawl Pass Royale'imiz de var. Royal Pass'ımız da var yani. Evet, hemen Royal Pass'ımızdan aldık. Parti yeni mod diyor. Neymiş? 3 kat iksirli savaş. 2 kişilik maç atalım mı arkadaşlar bir kere? Eğlenceli bir video olsun. Evet arkadaşlar, bu Clash Royale'in ilk videosu. Ah be, eskiden ne oynardım aga ya. Evet, nasıl oynasak kardeş? Hadi bunlar buraya. Yapma be. Oo, ejderhası var, güzel. Şöyle durdurmak için her şey yapmam gerek. Minyon da yapmam gerek aslında oraya. Ok attı. Kulemizi uyandırdı. Çok süper bir şey oldu bu. Ejderha da var orada. Yavru ejderha da var. Abi ben şuraya duvar yıkıcıyı da attım. Okları yok ellerinde. Okları yok. Aynen at orayı reis. Adamsın. Ya minik ejderha nereye gidiyor? Minik ejderha mıydı? İsmini unuttum. Bir taşlarını aldık. Şimdi iksir biriktirmemiz gerekiyor. Evet. Evet ya, çok mantıksız oynuyor aşağıdaki. Şimdi baba senin dikkatini şuraya versem ben. Şununla seni yok etsem. Hı? Atmana gerek yok onu ya. Hiç gerek yok hem de. Hadi basalım madem. Oo. Dev öldü. Dur bakalım biraz iksir biriktirek. Bak yanlışları var. Arkadaşlar bir şunu atacağım. Onlar biraz hasar verir ya. Hazır mıyız uçmaya? Hazır olalım. Basma. Dev alır. Hadi mini ejderha. Şu yavru ejderhanın güzel. Easy maç.
<laughs> Kazandık. Evet, 6 dakika olmuş. Bir maç daha atar mıyız bilmiyorum. Atsak mı arkadaşlar bilemedim ya. Bu da çok sıkmak istemiyorum. Neyse. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.